Türkçede fiil makta ek birleşmesini almışsa, hareketin sözü edilen andan önce başlamış, hala devam ediyor olduğunu bildirir. Örneğin, beklemekteyim. 2 saattir bekliyorum. Hala bekliyorum. Yine bu tarz, iyor bulunmuş, hareket ve durum, hal tarzı birlikteliğiyle de elde edilebilir. Örneğin, When he called me, I had been studying. Ne zaman o aradı beni, ben bulunmuştum çalışan, çalışıyor olan. Yani çalışıyor bulunmuştum veya çalışmaktaydım. Perfect aspect ile perfect continuous arasındaki fark nedir? Temizlemiştim. I had cleaned ile temizleyen bulunmuştum. I had been cleaning arasındaki farktır. Yani birinci örnekte hareket bitmiş olan bir hareketken, ikinci örnekte hareket devam eder. Fakat bitmiş olan durum veya pozisyon bitmişliğidir. Perfect continuous veya perfect progressive nedir? Perfect, tamam olmuş, oluşmuş, bitmiş. Continuous, progressive, devam eden, sürdürülen anlamındadır. Öncelikle şunu belirtelim. Perfect continuous devam edip bitmiş bir hareket demek değildir. Şöyle denebilir. Devam eden hareket tamam olmuş, bitmiş durum. Bir önceki konuda perfect aspect yani bitmiş tarzı görmüştük. Yapısıysa have artı verb ed 3, perfect participle'dı. Yani I have cleaned, temizlemişim veya I had cleaned, temizlemiştim gibi. Temizlemek fiili hareket fiili veya hareket bildiren fiildir. Mış eki ise temizlemek fiiline ilişiktir. Tarz ekleri böyle hareket eden fiillere ilişik olabileceği gibi kalma veya durum bildiren fiillere de ekli olabilir. Kalma fiilleri olmak, bulunmak, yer almak gibi fiillerdir. Bundan sonra fiiller olmuş, bulunmuş, yer almış gibi şekillenirler. Perfect continuous yapısı have been verb ing idi. Örneklerse I have been cleaning şimdiki zaman, I had been cleaning geçmiş zamandır. Örneklerin I had been'e kadar olan kısmı bitmiş yani perfect tarzdır. Yani been olmuş, bulunmuş, yer almış anlamında durumun bitmişliğini bildirir. I had been demekle bulunmuştum, yer almıştım, olmuştum denmek istenir. Bundan sonra ise hareketin tarzını verb ing verir. Verb ing yapısı devam tarzıdır. Yine temizliyor veya temizleyen anlamındadır.
Cümle birleştirildiğinde I had been cleaning, temizliyor bulunmuştum, temizleyen bulunmuştum, temizlemekteydim anlamına tamamlanır. İşte perfect continuous aspect yani tenses budur. Birleşik tarzlı yapılardaysa bir hareket tarzı, bir de durum tarzı olacak. Örneğin İngilizce kurgusu I, ben, had, bulundum, been, olmuş, yer almış, bulunmuş, cleaning, temizleyen, temizliyor olan, odamı temizleyen bulunmuş idim, temizlemekteydim şeklindedir.